O çok beklediğimiz sneak peek vardı ya, işte o sneak peek geldi. Brawl Talk sonrası ilk sneak peek videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Supercell'in test hesabındayım. Bugün konuşacağımız çok konu var ve şuna bakar mısınız? Arka plan her güncelleme, her sezon daha da bir güzel oluyor ve inanılmaz. Gerçekten menü müziği de çok güzel. Şimdi ben susacağım, biraz menü müziğini dinleyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir menü müziğimiz de var ve bugün yeni kostümlerin geliş tarihleri, fiyatları, şikayet butonu, dengeleme değişiklikleri ve eşya düzenlemeleri ki çok önemli, mutlaka onu izlemelisiniz. Aynı zamanda Frank'in Grom çekilişi de bu video özelinde olacak arkadaşlar. Bu videonun yorumlar kısmına yazacağınız yorumlardan çekilişi belirleyeceğim. O yüzden Frank'in Grom kostümüne de geldiğimde çekiliş şartlarını açıklayacağım. İnanılmaz bir kostüm. Çekilişle veriyoruz diye söylemiyorum. Gerçek anlamda bu güncelleme gelen en iyi kostümlerden birisi. O zaman çok fazla zaman kaybetmeden şu yeni kostümlerimizin geliş tarihleri ve fiyatlarıyla başlayalım. Ekranlarda gördüğünüz Raccoon Penny kostümü gerçek anlamda inanılmaz bir kostüm. Şimdi burada bir şey dikkatimizi çekecek birazdan bizim. O şey ne? Önceden ben bu kostümü denemek için girdiğimde Star Park'ın o deneme mağarası var ya, deneme eğitim alanı, oraya giriyordum. Ama şu an burada deneye bastığım zaman önüme iki tane daha seçenek çıkıyor. Yani ben burada eğitim alanını seçersem o eğitim alanı, yani o deneme mağarası dediğimiz yere gidiyoruz. Ama alıştırma maçını seçersem eğer aynı güç ligi gibi böyle bir ekran geliyor. Rastgele gelen bir oyun modu ve haritada beni maça sokuyor arkadaşlar. Yani bende olmayan bir karakteri de bu şekilde deneme şansım oluyor. Mesela bu şekilde girdim ve daha sonra çıkışı yaptım. Hemen maçı bitirip çıkabiliyorum. Burasını beğenmedim mi? Buradan hemen tekrardan eğitim alanına gidip Penny'yi bu şekilde deneyebiliyorum. Yani efsanevi karakteriniz yoktur. İşte bu özellikle beraber sizde olmayan savaşçıları da artık deneyebileceksiniz. Raccoon Penny kostümü gelecek sezon, yani 15. sezon Brawl Pass 1. kademe kostümü. Brawl Pass aldığınız zaman zaten hediye olarak size veriliyor ve atış efekti çok güzel. Bakın atış efektini vurduğu zaman şöyle bir elin yürüdüğünü hissediyoruz. Görüyorsunuz işte. Mesela şöyle bakalım. Buradan gördüğümüz üzere sanki böyle bir el yürüyor. Peki o rakun neydi? Bir tane de rakun vardı değil mi? O rakun işte ultisi arkadaşlar. Bir çöp kutusu içerisinde ultisini bu şekilde yolluyor. Gerçekten güzel bir kostüm. Yani Brawl Pass sırf bu kostüm için bile alınabilir. Şimdi bu kostümün kazanma ve kaybetme animasyonlarına bakalım. Dediğim gibi Brawl Pass birinci kademe kostümü yeni sezonla 7 Kasım'da oyunda olacak. Kazanma animasyonu bu şekilde. Kazanma animasyonu, ya kostüm zaten kendisi çok güzel. Kazanma animasyonu da çok güzel. Bu da kaybetme animasyonu.
Evet, el kendisini aşağıya çekiyor. Rakun orada kaldı üzgün. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Söylediğim gibi Brawl Pass'le beraber 7 Kasım'da yeni sezonda ilk kademede olacak. Evet, şu an ekranlarınızda gördüğünüz Müfettiş Colette kostümü, Güç Ligi kostümü. Bu kostüm de yeni sezonla beraber gelecek arkadaşlar. Gerçek anlamda yani bu sezonki kostümlerin hepsi de çok güzel olur mu ya? Göz bebeği falan yok, bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle kostümü de bir görün, etrafında bir bakın. Yani güç ligine çok fazla girmiyordum ama sırf bu kostüm için güç ligini de yapabilirim diye tahmin ediyorum. Yani inanılmaz. Yakasında da Colette yazıyor. Eğitim alanında bir deneyelim bakalım Colette'imizi de bu kostümümüz de nasılmış. Güç ligi kostümümüz gerçekten güzel. Animasyon atış efektlerine baktığımız zaman ne attığını çok anlayamadım ama sanki böyle kafasındaki o şapka gibi bir şey var ya. Sanki kafasını mı atıyor? Ne yapıyor? Yok. Pardon, saçlarındaki at kuyruğu gibi bir şey var. Sanki onu atıyor. Şöyle ultisini de bir görelim aslında. Şu şekilde bir daha vuralım. Evet, ultisine şöyle bir bakalım. Ultisini görelim. Abi animasyonları falan gerçekten güzel kostümler. Gerçekten güzel. Kazanma ve kaybetme animasyonlarını görelim bir de. Colette kaybetme animasyonu, kalemi yazmıyor. Evet, kalemi yere attı. Kaybetme animasyonu bu şekilde. Kazanma animasyonu da bu şekilde. Müfettiş Colette kostümü. Evet, sıradaki kostümümüz pizza fırını. Eş kostümü, kulüp ligi kostümü güncellemeyle beraber oyunda olacak. Tabii ki tarihlerde değişiklik olabilir. Diğer kostümleri anlatırken yine söyleyeceğim ama bu kostümümüz de işte bu şekilde kulüp liginden alacağımız bir kostüm. Abi çok güzel. <laughs> Yani bu da çok güzel. Kulüp ligi olmasa ayrıca bir güzel aslında. Evet, gördüğümüz gibi bu kostüm. Şimdi bu kostümü bir deneyelim. Pizza fırını eş kostümü bu şekilde. Vuruş animasyonlarında sanki böyle kenarda domatesler, peynirler, mantarlar, yani pizzanın içerisinde olabilecek her şey çıkıyor ve ultisini de şöyle attığımız zaman fareler gibi, yani pizza şeklinde fareler çıkıyor. Gördüğünüz gibi rakibe saldırıyor. Dediğim gibi bu kostüm de güncellemeyle beraber oyunda olacak. Kazanma animasyonumuz bu şekilde. Evet, fırından pideler çıktı. Kaybetme animasyonumuzda bu şekilde pizzanın etrafında sinekler. Evet, bu pizza olmadı. Çok güzel bir kostüm. Sıradaki kostümümüz çekilişle vereceğimiz ve güncellemenin en iyi kostümlerinden birisi olan Frank'in Grom kostümü arkadaşlar. Peki çekilişe nasıl katılabilirsiniz? Yapmanız gerekenler kanala abone olup bu videoya bir like atıp yorumlar kısmına Discord, Twitter veya Instagram hesaplarınızın artık size ulaşabileceğim bir iletişim adresi bırakmak. Mailler olmuyor arkadaşlar. Bana düşmüyor. Neden düşmüyor bilmiyorum ama mail yazmayın. Ama boş bir yorumda atmayın lütfen. Sadece çekilişte yorumları alacağım için oraya Discord, Twitter veya Instagram adreslerinden size ulaşabileceğim bir iletişim adresi yazın. Evet, 6 arkadaşımıza vereceğiz. Yakın bir zamanda da açıklarız diye düşünüyorum. Gerçek anlamda güncellemenin en iyi kostümlerinden birisi. Şöyle bir eğitim alanında sizlerle beraber deneyelim. Bu kostümümüz güncelleme ile birlikte geliyor. Güncelleme ne zaman olacak bilmiyoruz ama biz de muhtemelen o gün açıklarız sonuçları. Evet, Frank'in Grom çekilişle vereceğimiz kostüm bu. Yani bir ultisi var. Bakın ultisi için bile alınabilir bir kostüm. Şöyle göstereyim size. Atış efektleri bu şekilde. Gördüğünüz üzere atışı bu. Ve ultiye bakın arkadaşlar. Şimdi bak ultiye bak. Ulti, pardon, ultiye basamadım heyecandan. Ultisi böyle sırtındaki çantayı abi inanılmaz ya. Şuna bakar mısınız? Bir daha görmek istiyorum. Bir daha göreceğim. Ultisi gerçekten inanılmaz bir kostüm. Sırtındaki şu sırt çantasını atıyor ve şöyle ortaya atalım. İşte gördüğünüz gibi yine atamadım. Neden atamadım bilmiyorum. Evet. Şu şekilde inanılmaz bir ultisi var. Bu Frank'in Grom kostüm dediğim gibi güncellemeyle gelecek. Fiyatı 149 elmas. 149 elmaslık kostümün çekilişine katılmayı unutmayın. Kostümümüzün kaybetme animasyonu bu şekilde, sırtındaki çanta yuttu. İnanılmaz ya. Animasyonu inanılmaz. Kazanma animasyonumuz da bu şekilde. Evet. Sevincini bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Benim için kostümde animasyon gerçekten çok önemli ki atış animasyonları zaten inanılmaz. Sıradaki kostümümüz Zombrock kostümü arkadaşlar. Zombrock kostümü de yine güncellemeyle beraber oyunda olacak, bir mücadeleyle alabileceğiz bu kostümü. Mücadeleden alamayanlar üzülmesinler. Mücadeleden sonra oyunda olacak ve değeri 29 elmas olacak. Oyunda daha önce 29 elmaslık bir kostüm var mıydı? Sanki yoktu. Hiç hatırlamıyorum ama mücadeleden kazanamazsanız bile 29 elmasa mücadeleden sonra dükkandan alabileceksiniz arkadaşlar. Animasyonları normal. Yani animasyonu aynı normal Brawl animasyonları. Yani 29 elmas olması normal ama görüntüsü bence çok güzel. Özellikle yüzü falan, gözlüğünün kırık olması falan çok güzel olmuş gerçekten. Tabii biz yine kazanma ve kaybetme animasyonlarını da bir görelim. Kazanma animasyonumuz bu şekilde. Ya gözlüğünün şekli falan gerçekten benim için güzel ya. Bir de 29 elmaslık bir kostüm bence gayet iyi. Bu da kaybetme animasyonumuz normal Brock'la aynı. Sıradaki kostümümüz yer çekimi ustası Janet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kostümümüzü şöyle göstereyim ve hemen deneme mağarasında sizlerle beraber kostümümüze bir bakalım. Yer çekimi ustası Janet kostümü 14 Kasım'da oyunda olacak. Dediğim gibi tarihlerde değişiklik olabilir. Bu konuda zaten tekrar tekrar hatırlatmaya gerek yok ama 14 Kasım'da beklenen bir kostüm. Şöyle bir daha bakalım. Bu kostümün değeri 29 elmas arkadaşlar. 29 elmas karşılığında 14 Kasım'da dükkanda olacak. Gördüğünüz üzere güzel bir kostüm. Kostümümüzün kaybetme animasyonu bu şekilde. Diğer Janet kostümüyle aynı değil galiba, değil mi? Sanki aynı değil gibi. Kazanma animasyonumuz da bu şekilde. 14 Kasım'da 29 elmas karşılığında dükkanda. Sıradaki kostümümüz Komando Squeak. Yine Janet'la beraber 14 Kasım'da dükkanda olacak arkadaşlar. Kostümümüzü şu şekilde gösteriyorum. Sırt çantası falan gerçekten çok iyi. Sanki böyle su tabancası gibi bir tabancası var. Hemen bunu da bir deneme mağarasında deneyelim. Komando Squeak kostümü de 14 Kasım'da 79 elmas değerinde olacak. Dükkanda olacak arkadaşlar. Şöyle atış efektlerini görüyoruz. Bunun da şeyi güzel aslında. Ben bunun da ultisine baktım. Böyle oklar fırlatıyor kenara. Gerçekten güzel, dediğim gibi. 79 elmas karşılığında 14 Kasım'da dükkanda olacak. Kostümümüzün kazanma animasyonu bu şekilde. Kaybetme animasyonumuz da bu şekilde. Squeak zaten sevimli bir kostüm. Bu da güzel. Sıradaki kostümümüz Sinirli Tara 2022 Dünya Şampiyonası özel kostüm arkadaşlar. Peki bunu nasıl alacağız? Event sitesi var biliyorsunuz ki, Brawl Stars Event sitesi. Şampiyona zamanında oradaki maç tahminleri yaparak bu kostümü alabileceğiz ücretsiz şekilde. Tabii ki ben de o zaman yine maç tahminleriyle videolar şeklinde sizin karşınızda olacağım. Çünkü geçen sene biliyorsunuz ki Hırsız Kedi Jessie'yi almıştık arkadaşlar. Peki dünya finallerinde bunu tahminlerle bilemedik, alamadık. Nasıl olacak arkadaşlar? Daha sonradan tekrardan gelecek arkadaşlar. Önümüzdeki sene gelecek tabii ki bu. Yine biz erkenden alabileceğiz tahminlerimizle beraber. Önümüzdeki sene gelecek bu kostüm. Değeri 149 elmas olacak. Tabii ki biz ücretsiz daha dükkana gelmeden, bir de o kadar süre beklemeden almayı ümit ediyoruz tabii ki. Şöyle ultisi de, abi bakar mısınız? Ultisi çok iyi değil mi ya? Yani ücretsiz bir kostüm için sanki böyle bir kol saati atıyor ortaya. Zaten şöyle telefon fırlatıyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bakın, telefon fırlatıyor şu şekilde ve sonunda da telefon yere düşüyor, kırılıyor. Şu şekilde de ortaya bir kol saati atıyor. Ulti de toparlıyor. Gerçekten çok güzel bir kostüm. 2022 Dünya Şampiyonası özel kostümü. Kazanma ve kaybetme animasyonlarını görelim. Kaybetme animasyonumuz bu şekilde, telefonuna bakıyor ve telefonunu kırıyor. Evet, Tara için güzel bir animasyon. Kazanma animasyonumuz da bu şekilde. Evet, bu kez işlem başarılı. Brawl Talk'ta herkesi heyecanlandıran diğer bir kostüm de Omega kutuda Daryl arkadaşlar. Daryl'ın Aralık başı veya ortası gibi gelmesi planlanıyor. Özel bir etkinlikle alınacak sanıyorum kostüm. Nasıl olacağı konusunda tam bir bilgi yok ama gerçek anlamda herkesin merakla beklediği bir kostüm bu. Evet, Daryl Omega kutuda Daryl kostümümüz bu şekilde böyle elmaslar falan fırlatıyor işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elmas ve ne çıkartıyor abi bu? Mavi bir şeyler çıkartıyor. Aa, kostüme bakar mısın? Vurduktan sonra, yuvarlandıktan sonra etrafında çıkan daire inanılmaz. Omega kutu Daryl'ın kazanma animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Kaybetme animasyonumuz da bu şekilde kutusuna geri dönüyor. Şimdi gelelim denge değişikliklerine ve buff'larla başlayalım. Meg'e bir buff var. Sağlığı 2200'dü, 2300 oldu. Aynı şekilde Barley'nin de hasarı 700'dü, 760 oldu. Yani Barley de bufflanmış oldu arkadaşlar. Eve'in hasarı eskiden 370'ti. Şimdi 400 oldu. Eve'e de güzel bir buff gelmiş. Gus gerçekten çok güzel bir buff gelmiş Gus'a. Güç seviyelerine göre kalkan ve sağlık puanı miktarları şu şekilde oldu arkadaşlar. Sağlığı 1000 iken 1200. Yıldız gücüyle beraber 2400 oluyor. Peki bu ne? Ortaya ruh atıyordu ya. Ruhu attığı zaman gittiğimizde yıldız gücümüz yoksa 1000 puan olarak sağlık geliyordu.
Varsa eğer 2000 olarak geliyordu. Şimdi bu artık 1000, 1200 oldu. 2000'de 2400 şeklinde değişti. Gus'a gerçekten çok güzel bir buff. Tabii ki bununla da yetmedi. Hani kalkanı bastığımız zaman 3600 canımız vardı ya kalkanın. İşte 3900 oldu. Gus zaten güçlüydü. Şimdi inanılmaz oldu. Süper'in hızı da 3200'den 3600'e çıkartıldı. Yani şuradaki buff'lara baktığımız zaman en sağlam, en iyi buff'ı Gus almış gibi görünüyor. Gus süper ender ama gerçekten efsanevi gibi oldu aslında. Şimdi gelelim nerf'lere. Nerf'lerde Poco hasarı 800'dü, 760'a düşürüldü. Sam'in yıldız gücü vardı ya, güçlü iyileşme. İşte o kendini %30 iyileştiriyordu ya, artık %20 iyileştirecek. Yani Sam'e de böyle minik bir nerf gelmiş. Diğer bir nerfimiz Stu'ya. Stu'nun aksesuarı hız alanı azalan sağlık eklendi arkadaşlar. Bea'nin aksesuarı ballı şerbete de yine bir azalan sağlık eklendi. Yani azalan sağlık ne oluyor? Örneğin işte oraya tareti koyuyor, canı yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Aynı Bo'nun orada totemini koyduğu gibi canı azalıyor ya, aynı o şekilde olacak. Bea'den şu şekilde de örneği vereyim. Buraya koydum. Gördüğünüz üzere yavaş yavaş sağlığı azalmaya başladı ki bence Bea için gayet yeterli ve iyi olmuş. Bu tam yerinde bir şey olmuş. Özellikle Stu'nun o hız alanı da yani olması gerekenleri Supercell nokta atışı olarak yapmış bence. Şimdi gelelim eşya düzenlemelerine ki bu Sneak Peek'in en önemli konusu bu aslında. Biliyorsunuz ki eskiden kutuları açtığımız zaman eşya jetonları ve parçaları çıkıyordu. İşte yeni güncellemeyle beraber bunlar artık olmayacak. Yani kutulardan eşya jetonları ve parçaları çıkmayacak. Tabii ki bunlar kutulardan çıkmayacağı için biraz daha fazla altın çıkacak aslında. Çünkü bundan sonra yapacağımız eşya değişikliklerini hep bu altınlarla yapacağız. E peki benim eşyalarım vardı. Ben eşyaları zaten savaşçılarımızı yapmıştım. Ne olacak? Hepsi kaldırılacak. Yani savaşçılarınızda aynı bu şekilde gördüğünüz gibi hiç eşya olmayacak. Ama bu kuşanılmış eşyalar olmayacağı için bunlar tekrar size altın olarak iade edilecek. Peki altın iadesi nasıl olacak? Neye göre yapılacak? Her bir parça için 2.25 altın alacaksınız. Her eşya jetonu için de 217,5 altın alacaksınız. Yani altınlar tam dengeli olarak sizlere geri iade edilecek ve yine burada eşya dizebileceksiniz. Savaşçımız 10 seviyeye ulaştığı zaman burada altın karşılığında eşya alınabilecek ve ilk eşya ücretsiz olacak. Zaten burada da gördüğünüz gibi hız eşyasını ücretsiz şekilde 1000 altına alabiliyorum. Aynı şekilde sağlık, ender eşya, yani bunlar zaten enderliklere göre de ayrıldı. Ondan da bahsedeceğim birazdan. Mesela ben hızı çok kullanıyorum ve kalkanı çok kullanıyorum. Ender eşya olarak buradan geliyorum. İlk eşyamı ücretsiz şekilde aldığım ve kalkan canı da 600 olarak burada görünüyor. Peki şimdi ne yapacağım? İlk eşyam ücretsizdi. Şimdi buraya geldiğim zaman görüşü tekrar bu kez altın vererek almak zorundayım.
Bu şekilde görüyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Peki ben burada kalkan eşyasını aldım. Ne olacak? Penny'de kalkan var ama diğer savaşçılarda yok. Hangi savaşçıya kalkan almak istiyorsanız o savaşçıya gidip tekrardan ona kalkanı almak zorundasınız. Bu diğer eşyalar için de geçerli. Mesela burada Carl'a geldim. Bakın az önce kalkanı Penny'e almıştım ama şimdi altın vererek almak zorundayım. Ama ilk ücretsizimi de orada kullandığım için buraya mecburen 1000 altın vererek buna da kalkanı açmış oluyorum. Yani her savaşçı için ayrı ayrı açmamız gerekiyor. Endişelenmeyin. Daha öncesindeki kural neyse burada aynı geçerli. Yani orada harcadığınız eşya jetonu ve parçaları da altın olarak sizlere geri iade edilecek. Endişeniz olmasın bu konuda. Eşyalar da enderliklerine göre 3'e ayrılıyor. Süper ender, destansı ve gizemli olmak üzere. Süper ender eşyalar tüm savaşçılarda açılabilecek olan ve karşılığında 1000 altın ödeyerek aldığımız eşyalar. Destansı eşyalar ise bazı savaşçılara özel eşyalar ve bunu almak için de 1500 altın ödememiz gerekiyor. Gizemli eşya sekmesi sadece bir savaşçıya açık şu an için. Tabii ki diğer güncellemelerde bu değişebilir. Şimdi buraya baktığımız zaman normalde Jin'in el erişimi destansı olarak geçiyor ama normalde bu sanıyorum gizemli olacak. Tam emin olamadım ben de ama çünkü fiyatı gizemli fiyatı. 2000'i aldığım zaman evet zaten renginden de gizemli olduğunu görebiliyoruz burada. Buraya baktığımız zaman el ileriye uzanır şeklinde el erişimi, yani bir kare daha ileriye uzanıyor ve bu şekilde bu savaşçımı özelde bunu açmış oldum. Mesela destansı eşyalar da burada. Normalde süper ender eşya görünüyor ama burada da destansı fiyatı yazıyor. Bunlarda bir değişiklik olur olmaz çok emin değilim ama bu normalde 1500 destansı eşya üretimi ve ben bunu doldurma hızını bu şekilde yaptığım zaman gördüğünüz üzere daha hızlı doldurma durumu görünüyor. Peki doldurma hızı nedir? Böyle mermisini %20 daha hızlı dolduruyor. Tabii ki bu özel eşyalar hangi savaşçılarda var? Mesela ben bunu Lola'ya açtım ama bunu siz Belle, Eve, Lola, Bo, Brock, Colt, 8-bit, Amber, Rico, Griff gibi savaşçılarda da bu eşyayı kullanabilirsiniz. Yani %20 daha hızlı merminizi doldurabilecek eşyayı kullanabilirsiniz. Mesela burada Otis'te de süper dolum var. Destansı olarak görüyoruz. 1500 burada süper ender yazıyor ama destansı olarak gelecek sanıyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman ben burada 1500 altın verip süper dolum oranını Otis'in %10 oranında arttırmış oldum. Yani bu eşya bana oyunda Otis'in süperinin doldurmasını %10 daha arttıracak ve bana büyük bir avantaj sağlayacak. Evet, şimdi Tick'e bir eşya alacağım. 2000 altın değerindeki eşyayı alacağım. Tick'in kafasını, yani o bomba var ya, 1000 sağlık puanı arttıracağım ama altınım yeterli değil. Ne olacak? 101 elmas istiyor ve tabii ki bu aradaki farka göre de değişiyor. Mesela 1000 altın 101 elmas değerindeymiş. Ben buradan 101 elması da veriyorum ve Tick'in kafa ekstra sağlığını 1000 arttırıyorum. Yani Tick artık ultisini kullandığındaki o kafanın sağlığı artık 1000 daha fazla olacak. Mesela şimdi size şöyle bir şey söyleyebilirim.
Diyelim geldiniz, bir karakterinizin eşyasını ücretsiz yükselteceksiniz ya. İşte belki gizemlilerden başlayabilirsiniz o yükseltmeye. Mesela ben az önce Penny'de 1000 altın değerinde ücretsiz eşya hakkımı kullandım, değil mi? Ama siz şöyle de yapabilirsiniz. Normalde siz girdiğiniz zaman yine size böyle ücretsiz çıkacak ya. Birisini kullandığınız zaman bir daha başka kullanamayacaksınız. Örneğin gizemli bir karakterin eşyası, ya mesela gizemli bir eşyada buraya gelip 2000'i ücretsiz olarak kullanıp biraz daha avantaj sağlayabilirsiniz kendinize. Bu şekilde ben şahsen böyle yapmanızı öneririm. Az önce bahsettiğim süper dolum destansı eşyalar, 1500 altın karşılığında alacağımız eşyaları, yani hangi karakterler süperlerini daha hızlı dolduracak? Ash, Lou, Otis, Bull, Nani, Bonnie, Edgar, Sprout, El Primo ve Jackie, bunlar da bu eşyalarını açarak süperlerini %10 daha hızlı doldurabilecekler. Peki gizemli olarak kim var? Jin var arkadaşlar. Az önce zaten aldık. Eli bir kare daha uzağa gidiyor. Bu Jin için biraz daha avantajlı oluyor. Aynı şekilde Tick de gizemli 2000 altın değerinde kafa sağlığı şeklinde eşya alıp savaşçılarınızı bu şekilde daha avantajlı konuma getirebilirsiniz. Şimdi gelelim şu şikayet sistemine. Bu şikayet sistemi nasıl olacak? Şimdilik sadece güç liginde olacak. Güç liginin sonunda oyuncular sadece Grief Play için şikayette bulunabilecekler. Peki Grief Play ne demek? Grief Play başkalarının oyun deneyimlerini bilinçli bir şekilde rahatsız etmek anlamına geliyor. Yani sen oyuna giriyorsun, arkadaşlarına dalga geçiyorsun, bekliyorsun, etrafında dönüyorsun veya rakibe saldırmıyorsun veya maçı satıyorsun. Şimdilik güç ligi maçlarında bu şekilde test ediliyor. Aslında bu güç ligi bunun için önemli bir test olabilir. Diğer oyun modlarına da gelmesini sağlayabilecek en önemli testi güç liginde yapacak. Bu şekilde şikayet sistemi belki ilerleyen zamanlarda diğer oyun modlarında yayılacak. Peki nasıl olacak? Özellikle şikayet adeti ve bazı oyuncular için tekrar eden şikayetler. Şimdi ben seni şikayet ettim, bir kere yaptın, bir yanlışlık oldu, bir daha yapmadın. Tabii ki senin için bir sıkıntı olmayacaktır ama bir karakter üzerinde, yani bir oyuncu üzerinde çok fazla şikayet varsa Supercell'in de buna önemli bir notu var. Bu güncellemeyi takiben şikayet edilen oyuncuları oyun içi yasaklayarak harekete başlayacağız. Sizi gözlüyor olacağız şeklinde bir mesaj da var arkadaşlar. Tabii ki ya ben şikayet edildim mi? Ne olacak? Belki beni şikayet etti korkusuyla yaşamayın. Tabii ki bu bir şikayetle olacak bir durum değil. Burada çok çok fazla kez şikayetten bahsediliyor. Şu an burada güç ligi yapamadığım için o butonu da size gösteremiyorum. Günlük görevler var biliyorsunuz ki, bir de günlük görevlerin yanında değiştirilemeyen görevler var. Hakkımız oldukça değiştirebiliyoruz ya. İşte o günlük görevlerin yanına o değiştirilemeyen görevlerden bir tane geliyor. Jenerik görevler olarak geçiyor. Yani jenerik görevler bir başka göreve de değiştirilemiyor. Yıldız gücü ve aksesuarlar artık dükkanda görünmeyecekler arkadaşlar. Ama peki ben nasıl alacağım? Kutudan çıkmaya devam edecek ama almanın da başka bir yöntemi var. Evet, yıldız gücü, aksesuar dükkanda görünmeyecek, nasıl alacağım? İşte buraya karakterimize girdiğimiz zaman bu şekilde tuz fıçısı almak istiyorsam 1000 altın şeklinde bunu alacağım. Aynı şekilde güvenilir dürbünü de bu şekilde alabileceğim. Yıldız gücünü de aynı yine 2000 altın vererek alabileceğim. Tabii ki altınım kalmadı. Burada da aynı eşyalarda olduğu gibi altınım yoksa elmas karşılığında alışverişimi bu şekilde yapabileceğim. Yani artık o dükkanda bunları görmeyeceğiz. Bence gayet de güzel olmuş. Sizlerin düşüncelerini de yorumlar kısmına bekliyor olacağım. Ve son olarak bu güncellemede önemli bir not daha var arkadaşlar. O da sizin cihazlarınızla alakalı. Zaten duyuru Brawl Stars Türkiye hesabı tarafından yapıldı. Cihazınız iOS 11.6, Android 7.6 ise eğer sürümlerini güncellemeyi unutmayın. Aksi takdirde bu güncellemeyi alamayacaksınız. Bunu da önemli not olarak sizlere paylaşmak istedim. Güncelleme ne zaman olacak tabii ki bilmiyoruz ama bu güncelleme zamanına kadar siz de cihazlarınızı bir kontrol edin bence. Videomuzu kapatırken de şöyle haritalarımızda bir gezintiye çıkalım ve çekilişi yapacağımız kostümle gezintiye çıkalım arkadaşlar. Evet, çekilişe katılmayı unutmayın. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup videoya like atmak ve size ulaşabileceğim bir tane iletişim bırakmak. Mail yazmayın. Maili göremiyorum. Mail bana düşmüyor. Gerçekten inanılmaz güzel bir kostüm. İşte gördüğünüz üzere haritalarımızda bu şekilde ghoststation bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şurada bekleyenler de gerçekten güzel hayalet şeklinde. Burada makyaj yapmış bir hayalet var ve burada da bilet satan başka bir hayalet var. Ortamımız gerçekten inanılmaz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.